Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce marketlerin kataloglarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk sırada, Cem Nero Tava, yirmi altı santimetre, yüz lira. Paşabahçe Colby Reçellik, altılı, elli lira. Premium silikon servis gereçleri, kırk lira. Silikon saplı soyacak çeşitleri, on beş lira. Desenli termos çeşitleri, bir nokta iki litre, seksen lira. Hascevher krep tavası, yirmi dört santimetre, seksen lira. Cem Nero basık tencere, yirmi altı santimetre, iki yüz lira. Kilitli saklama kabı seti, üçlü, kırk lira. Fili koltuk ve halı yıkama makinesi, altı yüz elli watt, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Silikon saplı hazneli rende, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Taraftar lisanslı tek kişilik pike, yüz elliye iki yüz santimetre, yüz kırk dokuz lira. Hobby Life kare yuvarlak çukur tabak, sekiz lira. V I P Ahmet Üstten basmalı rondo, bin beş yüz cc, yüz on lira. Hobby Life piknik sepeti, yirmi beş litre, yetmiş beş lira. Cem Nero derin tencere, yirmi dört santimetre, iki yüz lira. Kare, yuvarlak pasta tabağı çeşitleri, sekiz lira. Masa ve duvar saati çeşitleri, doksan lira. Kütahya porselen çerezlik çeşitleri, yirmi lira. Keramika çerezlik çeşitleri, on sekiz virgül elli Türk lirası. Kalp yıldız şekilli cam çerezlik, on lira. Luminarc Trianon serisi tabak kase çeşitleri, yirmi beş lira. Büyük boy kayık tabak, altı virgül elli Türk lirası. Bambu sunum seti, dört parça, iki yüz otuz lira. Tüy toplama rulosu, altmış yaprak, on üç lira. on boyasız fritöz airfryer, sekiz litre, iki bin yüz doksan dokuz lira. Saklama kabı, bin iki yüz mililitre, on beş lira. Porselen fincan seti, dört parça, yüz lira. Vivense Polya sandıklı bazalı le köşe koltuk, beş bin dokuz yüz doksan lira. Silikon tabanlı buzluk, on üç lira. Vivense Zaden üçlü koltuk, dört bin dört yüz doksan lira. Hobby Life No Frost saklama kabı, on bir lira. Hobby Life küçük boy kayık tabak, dört virgül elli Türk lirası. Çift fırçalı gırgır, on lira. Kiwi cam su ısıtıcı, bir nokta yedi litre kapasiteli ve iki bin watt gücünde iki yüz seksen dokuz lira. Prizma kase çeşitleri, beş yüz mililitre, yedi virgül elli Türk lirası. Kapaklı benekli kase, üç litre, kırk lira. Win altmış bir tuşlu org, üç yüz doksan dokuz lira.
Cam motivasyon matarası, elli lira. Paşabahçe plastik kapaklı borcam, üç bin iki yüz cc, yüz on lira. Yedili cam pipet, yirmi lira. Ayaklı cam meyvelik, elli lira. Vivense Alkon sandıklı bazalı le köşe koltuk, beş bin dokuz yüz doksan lira. Kapaklı benekli kase, bir buçuk litre, otuz lira. Bardak çeşitleri, üç yüz mililitre, üç lira. Plastik organizer çeşitleri, on iki virgül elli Türk Lirası. Hobby Life Prizma kayık tabak bardak, yedi virgül elli Türk Lirası. Kare kase, üç virgül sekiz litre, on yedi virgül elli Türk Lirası. Onvo altmış beş inç Ultra dört K H D Android Smart L E D T V, dokuz bin yüz doksan dokuz lira. Buzdolabı organizeri, on bir elli Türk Lirası. Metal dolap içi düzenleyici raf, yirmi beş lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İnfuserli matara, yedi yüz elli cc, yirmi beş lira. Huno kadın çilek modelli terlik, elli lira. Kasati silikonlu plastik duvar boyası, on kilogram, yüz seksen lira. Homen Food Runner el mikseri, üç yüz watt, iki yüz elli dokuz lira. Dio Hobilur hobi boyası, sıfır virgül dokuz litre, iki yüz lira. dört artı bir merdiven, üç yüz elli lira. High Level elli beş inç Ultra H D Webos Smart L E D T V, yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. High Level kırk üç inç Full H D Webos Smart L E D T V, dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Toshiba kırk üç inç Ultra H D dört K Android L E D T V, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on ve otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V, iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Dolap içi düzenleyici raf, otuza on dört santimetre, on altı lira. Rabum A B S valiz çeşitleri, küçük boy olan üç yüz kırk dokuz, orta boy dört yüz doksan dokuz ve büyük boy beş yüz doksan dokuz lira. Erzak kabı, dört litre, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Huno kız çocuk çilek modelli terlik, kırk beş lira. Kasati Sinergia tavan boyası, on kilogram, yüz otuz lira. Taraftar lisanslı kırlent çeşitleri, kırka kırk santimetre, altmış lira. Arzum Mistos tost makinesi, bin sekiz yüz watt, yedi yüz kırk dokuz lira. Kilim çeşitleri yüze yüz elli santimetre, yüz on dokuz lira. Silim organizer, on iki gözlü, otuz lira. Reader S on dokuz Max Pro, dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı cep telefonu, üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Leko Gaming Mouse, yüz elli dokuz lira. Leko kulak üstü kablolu gaming kulaklık, yüz doksan dokuz lira. Arzum Starry el blender seti, dokuz yüz watt, altı yüz yirmi dokuz lira.
Taraftar lisanslı tek kişilik çarşaf seti, yüz kırk dokuz lira. Gosmart T V S Bluetooth kulaklık, yüz on dokuz lira. Flavel No Frost buzdolabı, üç yüz on üç litre, sekiz bin üç yüz doksan dokuz lira. Flavel altı kilogram çamaşır makinesi, beş bin doksan dokuz lira. Flavel beş programlı bulaşık makinesi, beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Sek termosifon, yüz litre, üç bin yüz doksan dokuz lira. Phantom karbon dikey süpürge, altı yüz doksan dokuz lira. El arabası, doksan litre, dört yüz kırk dokuz lira. Selsil çift komponentli epoksi yapıştırıcı, kırk beş lira. on altılı takım çantası, altmış lira. Tırmık bağ makası çatal çapa, her biri otuz beş lira. Selsil Ultra Clear şeffaf montaj yapıştırıcı, elli mililitre, yirmi sekiz lira. Boya rulosu, yirmi beş santimetre, yirmi lira. Silk Blue by Patik çorap beşli, kırk lira. Selsil tüp silikon şeffaf, elli mililitre, yirmi beş lira. Tornavida seti yedili, altmış lira. Selsil Ultra tek yapıştırıcı, altmış mililitre, otuz lira. Seyyar makaralı uzatma kablosu, yirmi metre, iki yüz elli lira. Tesla ince kalın kalem pil, dörtlü, kırk lira. Silk Blue Bay desenli, boxer, otuz lira. Boya ürünleri tek fiyat, dokuz lira. Polo yaka erkek tişört, seksen lira. Win ahşap el davulu, yirmi beş lira. Filsan oyuncak manyetik tangram, doksan lira. Oyuncak Barbie ve hayvan arkadaşları, iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak minnoş bebek, yirmi beş santimetre, altmış beş lira. Win ahşap saplı zil, otuz lira. A yüz bir on sekiz Mayıs kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.